Söküp işte o dediğimiz iki sokak.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Sağ olun. Başım üstüne.
Tamam, tamam. Tamam.
Tamam, bitiririz bugün burayı. Bitirdiğimiz zaman ondan sonra bir daha şöyle çekmek çok kolay olur. Bir bakalım hadi.
Ev sahibi.
Muhtemelen bu şuraya kadar, şu sokağın başına kadar komple bir kentsel dönüşüm düşünülüyor.
Üst katta zarar yok ama diyor ben tek geçimim bu ev kirasıdır.
Sel afetinin yedinci günündeyiz. Yaraları sarmaya devam ediyoruz. Ee, şu anda sel afetinden dolayı tahrip olan kilitli parke taşım onarım işlerine hızlı bir şekilde başladık. Şu anda Akabe mahallemizdeyiz. Bir taraftan Manca mahallemize, bir taraftan Eyüp Nebi mahallemize, bir taraftan Hayat Halal mahallemize, Ruha mahallemize çalışmalarımızı hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Ben buradan tekrar sel afetinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Rabbimden rahmetler diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Rabbim bir daha inşallah böyle acıları bizlere, bütün Müslümanlara, bütün insanlığa yaşatmasın diyorum.